YSL'in LoveShine serisi sonunda Türkiye'ye geldi. Benim gerçekten beklediğim bir seriydi bu. Paketlemesi de gerçekten çok çok güzel. Gördüğünüz gibi kat kat uygulasam da asla ağırlık hissettirmiyor ve asla yapışmıyor. Gerçekten müthiş. Şimdi 201 numarasıyla devam ediyorum. Bence bunu soğuk bir kalemle çerçevelerseniz bu rengi özellikle harika duracaktır. 203 numarayı sürüyorum. Bunun rengi müthiş. Kesinlikle bu rujlar normale göre fazlasıyla dolgun gösteriyor. Bayağı koyu bir kırmızı süreceğim. En sevdiğim renklerden biri. Bakar mısınız? Rengi arttırdım arkadaşlar. Kat kat uyguladım. Yine bir yapışma söz konusu değil. Günün sonunda nemlendirici ruj bunlar. Kalıcı rujlar kadar bir kalıcılık beklemeyin. Bu da 208 numara. Bu bir tık daha açık bir kırmızı. Tek kat uygulanmış hali bile bayağı renk veriyor arkadaşlar. Benim en sevdiğim renk 206 numarasıydı. Gerçekten acayip beğendim. Tam aradığım bir kırmızıydı bu. Duruşu olsun, ıslaklığı olsun müthişti. Eğer bütçeniz dahilindeyse bir bakmanızı tavsiye ederim.